Konuşalım.
Vallahi herkes hak ettiğini yaşar. Sen de hak ettiğini yaşıyorsun.
Sen de hak ettiğini yaşıyorsun. İnsanlar Gökhan'ın ve senin arkandan
Ben hak ettiğimi yaşıyorum, doğru söylüyorsun.
Tamam geç sonra
beddua ediyor.
Yok tövbe.
tartışırsın geç.
Şöyle bir şey duymadım ben.
Sonra şimdi. Sen şimdi geri geldin mi hakikaten eve?
Şöyle mi oturayım?
Gel öyle gel. Ne haber?
Nasılsın?
İyisin. Gergin geldim biraz.
Yani nasıl gerilmeyeyim?
Kalıcısın değil mi? Yok farkındayım.
Nasıl gerilmeyeyim?
Biz seninle fazla zaman geçiremedik ama az çok iki hafta seni tanıdım yani hani burada.
Seni de izliyorum. Seni izliyorum, seni de izledim.
Ve en çok hani bu eve geri gelmeni isteyen insandım inan. Çünkü gerçekten hani karakterini beğeniyorum, kişiliğini beğeniyorum senin.
Ben de beğeniyorum çünkü gururlusun, onlar gibi oyun peşinde koşmuyorsun ve onların oyunundan da uzak duruyorsun.
Eyvallah. Eyvallah.
Burası aşk evi, oyun oynama evi değil diyorsun.
Ya öyle buraya aşk yaşamaya geldik. Hepimiz öyle. Sen geri geldin değil mi? O şaka değil yani.
Gelebilirim de gelmeyebilirim de.
He, kesin değil mi yani?
Ama ben dediğim gibi buradan tertemiz gittim. Tertemiz girdim. Gelme ihtimalim çok yüksek. Ama gelirsem de
İnşallah gelirsin Gamze. Gerçekten ben senin kişiliğini ve karakterini beğeniyorum.
ben de senin.
İsterim de tekrar bu eve gelmeni. Hakkında neyse hayırlısı olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Ya hiçbir şey olmasa bile arkadaşım ol. Zaten en güzel beraberlikler arkadaşlıkla başlıyor.
Ya bilmiyorum şimdi ben mesela ileriye dönük bir şeyler hissedebileceğim bir insana karşı arkadaşım diyemem.
Ama arkadaşlıkla başlıyor. Arkadaşken daha daha güzel tanıyor insan birbirini.
Ya tabii ki illaki mesela bunun adına arkadaşlık denmez de işte hani birbirimizi tanıyoruz denir.
Ay Göktürk. Gamze'yi özleyeceğimi hiç düşünmemiştim.
Sana inanamıyorum ya.
Şaka gibi.
Ay kızım benim, öyle bir günde geldin ki.
Hiç seni özleyeceğimi düşünmemiştim Göktürk valla.
Ne? Ay.
Hiç yani seni özleyeceğimi hiç düşünmemiştim.
O kadar özledim, özledim seni. Senin bana ihtiyacın var biliyorum.
O kadar ihtiyacım vardı ki.
Kızlar. Biliyorum.
O kadar.
Senin bana ihtiyacın olduğunu biliyorum. Ay dur ayağını basmayayım. Ay Hazal gitti de sen garip mi kaldın buralarda?
<laughs> Çok garip kaldım.
Adını ne Taşkın. Adını ne andık? Şaka yapıyorsun sen ya. Sayın Taşkın. Efendim nasılsınız?
Sayın Göktürk, iyiyim.
Merhaba.
Çok geldin.
Gamze'yi özleyeceğimi hiç düşünmemiştim. Ya çok mutlu oldum.
Tuğçe miyim ben? Çok sağ ol.
Evet, memnun oldum tatlım.
Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar.
Seni mavi koltuğa alalım.
Merhaba Sibel, nasılsın? Teşekkür ederim. Nasıl oturalım?
Mavi koltuğa geç.
Gel gel. Ya da şu koltuğa geç.
Maviye geç, maviye.
Koltuk çok şey alçakta değil mi?
Ay Sayın Göktürk, sonunda sizi gördük.
Yok yok, onu çek.
Ay çok sevindik efendim.
Oraya. İnanmıyorum ya.
Kuzum bir şey içer misin?
Ben çok susuyorum ya.
Aşkım komple mi geldi?
Vallahi komple gelebilirim.
Hadi inşallah.
Gelmemem için bir neden yok ya. Bura çok alçakta.
Bizim için söyledikleriyle alakalı tepki vermişsindir kardeşim.
Yok, seninle alakalı bir şey söylemedim. O farklı, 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 farklı bir konu konuştuk.
Ya sen söylemişsindir inşallah. Yani bu söyledikleriyle alakalı inşallah sen tepki vermişsindir.
Kardeşim geri gelecek, vereceğiz tabii tepki.
O.
Nasıl yeri gelecek vereceğiz?
Ama yani şu anda o tepkiyi vermedi. Bu benimle alakalı sorular sordu. Benimle alakalı bir şeyler konuştu. Yani öyle bir konu olsaydı onun zaten tepkisini gerektiği şekilde veririz. Ama yo şu yanlış.
Doğru buluyor musun sen bu yaptıklarını?
Ama şurada da şöyle bir durum var. Şimdi dışarıdan izleyip geldiğin zaman burada ön yargılar yapabiliyorsun kardeşim.
Kardeşim o zaman niye burada çıkıp bir dakika Gamze, sen bunu yapabilen bir adamsın.
Yani
Bir dakika Gamze, ön yargıyla gelmişsin, izlemişsin gelmişsin. Burada ben de izlesem gelsem senin gibi ezber konuşurum.
iyi de
Niye demiyorsun kardeşim?
kardeşim orada diyecek bir şey yok. Bak buraya ben de geldiğimde, izleyerek geldiğimde ön yargılı bir şekilde burada
Onu derse aşk
Peki
bazı şeyleri
yaşayamaz.
kardeşim
konuştum.
Onu
bak buradan
Burada tamam bak doğru demiyorum.
derse aşk yaşayamaz.
bak kardeşim biz senden ne beklerdik biliyor musun kardeşim?
Doğru demiyorum ama ön yargısına televizyonda veriyorum yani.
Madem aranızda böyle bir iletişim var, nasıl doğdu?
Yok kardeşim, bizim bir iletişimimiz yok aramızda.
Aranızdaki bu iletişim nasıl doğdu bilmiyorum. Burada Berker deyip seni bahçeye çıkarttı sonuçta. Yalnız bir şekilde orada konuştunuz. Tamam mı kardeşim? Bu iletişiminiz nereden başladı onu bilmiyorum.
Evet konuşabilir. Bir iletişim başlangıcı yok aramızda. İlk defa bak o evden gittikten sonra
Aa, bak işte bu ne ben? Ne oldu bu kız buraya seni gördü bir anda, ah Berker, ah Berker dedi, dışarı mı çıkarttı?
ben bunu sorgulamıyorum, bilmiyorum kardeşim. Sadece benimle alakalı sorular sordu. Seni izliyorum, beğeniyorum dedi. O kadar. Bununla alakalı başka bir pozisyon yok.
Kardeşim ama onu sormadan önce de Berker'cim onu sormadan önce de burada sen iki defa aa sen buraya aşk yaşamaya mı geldin diye sinyal verdin zaten.
Tabii ki, tabii ki yanlış, tabii ki yanlış. Burada
Sinyal verdin.
söyleyebilirim kardeşim. Niye söylemeyeyim bunu ya?
Bak kardeşim bize burada
Burada onu da söyledim. Sen demedin mi? Burada ben demedim mi?
Gökhan gitmeden önce dedi ki Berker sizin hakkınızda dedi bir grup olduğunuzu düşünüyordu. İşte sizin bir çete olduğunuzu düşünüyordu dedi.
Tamam.
Sen de dedin ki kardeşim ön yargılar vardı. Ben sizi sevdim gerçekten dedin.
Evet, ön yargı vardı dedim. Evet, aynı şekilde.
Madem bizi sevdin kardeşim, madem bizim hakkımızda ki düşüncelerin belliydi.
Evet.
Burada bu insan bizim hakkımızda burada ki hadi ben kendimi tenzih ediyorum.
İyi de, iyi de sen...
Niye biliyor musun tenzih ediyorum?
Heh.
Gerçekten Aycan'a attığı mesajları ben okuyordum zaten. Aycan'a böyle böyle mesajlar atıyor.
Tamam, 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 tamam.
Tamam kardeşim. Ama adama öyle yanlı gelmiş ki insan madem bu kadar aranızda bir iletişim var bir dakika diyebilirdin kardeşim.
İyi de kardeşim bak. Şunu söyleyeceğim sana. Burada Gamze'ye intikamı bırak. Aşk yaşa dedim. Farkındaysan Onur. İkincisi bu adam zaten gereğini söyledi. Tabii ki yaptığı yanlış. Tabii ki burada bu kadar ağır konuşması yanlış. Ama şuna veriyorum.
Benim tanıdığım, bak gerçekten ben sana söylüyorum, benim tanıdığım Berker çıkar, ağzının payını verirdi kardeşim.
Dışarıdan izleyerek ön yargıyla geldiğine veriyorum yani. Kardeşim sen konuştun.
Ama bak niye bunu sana söylüyorum?
Sen konuştun ama bana söylüyorsun bunu ama benim...
Bak sana niye bunu söylüyorum biliyor musun? Bak dışarı çıktığın Değişik bir şekilde aranızdaki bu iletişimi şu an çözemiyorum.
Heh. Evet.
Çözemiyorum. Nereden başladığını da çözemiyorum.
Kardeşim
Madem dışarıda bu iletişimi kurabilecek bir yakınlığınız var, sen bunu yapabilirdin kardeşim.
İyi de şimdi her dışarıya çıktığımızda illa dışarıda görüşmüş veya bir yakınlığımız mı olması gerekiyor? Bir gelir misin? Konuşalım dedi. Eyvallah dedim. Gittim yani bu şu demek değil ki kardeşim ya.
Kardeşim daha öncesinde sen ne demiştin? Daha önce...
Bu demek değil ki yani.
Ben bir şey anlatabilir miyim? Bir şey anlatabilir miyim?
Anlat. Anlat.
Berker 2-3 gün önce ya ben hakikaten Gamze Göktürk bir daha girse dolu dolu aşk yaşarım dedi.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.